Bakıldığında tabii Çivril'in iddiasıyla alakalı bu maçı kazanması gerekiyordu. Ama biz hani maç esnasında da üstün oynayan taraf bizdik. 1-0 geri düştüğümüzde de takımımızın ne oynayabilecek olduğunu bildiğimiz için çok telaşlanmadık yani 1-0 geri düştükten sonra da arka arkaya bulduğumuz gollerle de kazanmasını bildik.
Tabii maça istediğimiz gibi başlamadık. Şanssız da bir gol yedik. Erken yediğimiz bir golle 1-0 geriye düştük. Ama biz geriye de düşsek, öne de geçsek oynamak istediğimiz oyundan vazgeçmiyoruz. Bunu zaten maçın devamında da oyuncularım ortaya koydular. İyi bir maç oldu. Gol pozisyonu zenginliği açısından bence gelen taraftarlar da çok zevkli bir maç izlediğini düşünüyorum. Tabii her maçın önemi, hikayesi farklı. Geriye düştüğümüz maçı da çevirmiş olduk. Böylelikle haftalardır çünkü geriye düşmeden kazanıyoruz. Dolayısıyla bizim için yolumuza daha emin adımlarla devam etmemiz için kazanmamız gerekiyordu. Kazandık.
Zor oldu ama güzel oldu. Artık ligin final haftalarına doğru gidiyoruz. Her geçen haftada saha içinde maçlarımızın zorluk derecesi artıyor. Ama çok şükür taraftarımızın da desteğiyle oynayan oynamayan herkesle bir bütün olarak burada bugün güzel bir Denizli derbisini kazandık.